Öyleyse ilk beşimizi çevirelim arkadaşlar. Lan oha! Tekte attım arkadaşlar. bin beş yüz elmasa üç A V M. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizinle bir elmas harcama çekeceğim. Ama elmas harcamayı kendi oyun hesabımda çekmeyeceğim. Bildiğiniz üzere Evo silah çekilişimiz vardı ve bunun kazananları e, belirlendi. Bu videomuzda kazananların hesabına gireceğiz. Onlara elmas basacağız ve e, onların hesaplarında elmas harcama çekeceğiz arkadaşlar. Bu tarz elmas harcama videolarının devamı için bu videoya iki yüz beğeni bekliyorum. Ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Öyleyse gelin başlayalım. İlk olarak ikinci kazanan olan Büşra takipçimin hesabındayım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bin dört yüz otuz bir elmas yüklemişiz arkadaşlar. Şöyle Evo kasasına geldim arkadaşlar. İlk çevirmemize basalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bekliyorum arkadaşlar. İlk çevirmede hiçbir şey çıkmadı. Bir ikinci çevirme daha yapalım. Şöyle bir otuzlu basalım arkadaşlar. Belki şansa güzel bir şey çıkar. Çöp. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bir yüz otuz beşlik basalım arkadaşlar. Ooo! Evo çıktı. Evo A K çıktı. Üçüncü çevirmede Evo A K çıktı arkadaşlar. Şansa bak. Mükemmel, güzel. Daha ne kadar elmasımız var bir bakalım arkadaşlar. bin yüz otuz bir. Çevirmeye devam edelim arkadaşlar. Belki şansa yine atar. Şöyle çevirmeye devam ediyorum arkadaşlar. İlk Evo'muzu çıkardık. Bakalım daha da Evo çıkacak mı buradan? Hala bir şeyler çıkmadı arkadaşlar. Şansımız da yüzde dokuza kadar yükseldi arkadaşlar. Şöyle bekliyorum. Bir çevirme daha yaptım. Hadi bir de Evo Scar falan atar mısın artık? Ya da bir U M P falan. Hadi Garna bir U M P. Bekleyelim arkadaşlar. Bakalım şansa başka ne silahlar çıkacak. Şöyle bir tekli basalım arkadaşlar. Totem olsun arkadaşlar. Şimdi bir beşli. Yok. Bir beşli daha basalım arkadaşlar. Bekliyorum arkadaşlar. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Yok. Bunda da bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Yine bir beşi daha basalım arkadaşlar. Şöyle bekliyorum. Elmasımız tükeniyor. Hala ortada bir şey yok. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. En güzel Evo'yu zaten çıkardık. Evo A K'yi. Kaç kaldı? yüz yirmi altı. Şimdi tekli tekli basalım arkadaşlar. Şöyle bir otuzlu bastım arkadaşlar. Lan. Oha! Yuh! X M sekiz çıktı arkadaşlar. bin beş yüz elmasa iki Evo çıkardık arkadaşlar. X M sekiz de çıktı. Yuh! Böyle şans böyle. Bir çeme daha yapsak mı? doksan altı elmas kaldı arkadaşlar.
X M sekizde Evo A K'yi çıkardık. Şöyle bir ekran alak ya. Vay be, şansa bak, hesapta iki tane Evo çıkardık arkadaşlar. Bakalım yükseltebiliyor muyuz Evo silahları? Nerede bu Evo silahlarımız? A K'miz burada arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz güzel A K. A K'yi çıkardık. Bir de X M sekizi çıkardık arkadaşlar. Hesapta bin dört yüz elmasla iki Evo çıkardık arkadaşlar. Yükseltebiliyor muyuz? Evet, galiba yükseltebiliyoruz. O zaman şu A K'yi yükseltelim. A K'yi iki seviye yaptım arkadaşlar. Bir kere daha yapabiliyor muyuz? Evet, üçüncü seviyeye de yükseltiyoruz arkadaşlar. Güzel. Başka yükseltemiyoruz başka. Neyse, sıkıntı yok. Artık gerisini Büşra halleder bence. Bu hesapta arkadaşlar iki tane Evo çıkardık. O zaman diğer hesaba geçelim. Bu sefer de dördüncü kazanan olan Kerim takipçimin hesabındayım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz iki yüz altı elması var arkadaşlar. Şuna bir e, bin dört yüz elmas yükleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bin dört yüz elması yükledim. Şu an bin altı yüz elmas var. Bu kim ya, beni çağırdı? Allah Allah. Caner. Muhtemelen Kerim'in arkadaşlarından biri. Arkadaşlar bu Kerim arkadaşımız Evo kasası yerine kendisine A V M çarkını çevirmemi istedi. Ben de kabul ettim arkadaşlar. Aslında zaten bin beş yüz elmasa e, aslında zaten bin beş yüz elmasa A V M falan çıkmaz fakat zaten öncesinde kendisi çevirme yapmış. doksan kadar parçası var arkadaşlar. Bu şekilde kalanı da benim tamamlamamı istedi. Ben de tamam dedim arkadaşlar. Yine arkadaşlar harcamaya başlayalım. Şöyle çarkı geldim arkadaşlar. Öyleyse ilk beşimizi çevirelim arkadaşlar. Bakalım şansımıza ne gelecek. Lan! Ben doğru mu gördüm? Oha! Tekte attım arkadaşlar. Yeşil A V M'yi tekte attım. Bu ne şans böyle arkadaşlar. Kesin var ya bu hesapta mükemmel bir şans vardı arkadaşlar. Öyle bir his geldi içime. Tekte A V M'yi attım. Bu ne böyle ya? Hemen bir S S alarak arkadaşlar. Vallahi şu an şaşkınlıktan içim içime sığmıyor arkadaşlar. Tekte attım A V M'yi. Oha. Şöyle bir beşi çevirme daha yapalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne olacak. Lan! İkinci A V M'yi daha attım arkadaşlar. İkinci çevirmede bir kere daha A V M attım. Abo arkadaşlar, bin beş yüz elmasa iki A V M çıkardık. Bakın bu hesap da şanslı oldu. Aynı Büşra'daki hesap gibi bu hesap da şanslı oldu arkadaşlar. İki A V M'yi tekte attık arkadaşlar. Bir beşi daha çıkar mı sizce arkadaşlar? Bir beşi daha çevirdim. Hayda, bu ne şans böyle ya. Bir otuzu çevirelim arkadaşlar. Beşi parça attı arkadaşlar. Şöyle bir otuzu daha çevirelim. İki tane A V M'yi tekte attı ya. Böyle şans olamaz arkadaşlar. Neyse bir beşi daha çevirek arkadaşlar. Bir tane daha A N doksan dört atar mı arkadaşlar? Atmadı. Tamam neyse sıkıntı yok. beşi çevirmeye devam edelim arkadaşlar.
Yine bir şey çıkmadı. Bu arada çarkta e, Kerim kardeşimiz şu kırmızı A V M'yi istedi benden. E, zaten doksan parçası vardı. O da kalan parçaları toplayarak bu kırmızı A V M'yi almamı istedi. Şöyle beş çevirme daha yaptım arkadaşlar. Yine bir şey çıkmadı. Muhtemelen artık çarktan bir şey atmaz. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bakın şurada yüz yetmiş beş parça var. Onu toplasak zaten yeterlidir bizim için. Şöyle bir beş çevirme daha yaptım arkadaşlar. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bir otuz çevirme yapak arkadaşlar. Totem olsun. Aslında kırmızıyı almasak da arkadaşlar şu an karda bin beş yüz elmasa iki tane A V M çıkardık arkadaşlar. Parça toplayarak da üçüncü A V M'yi alacağız. Toplamda bin beş yüz elmasa üç A V M almış olacağız arkadaşlar. Şöyle bir beşi daha çevirdim de hala çarktan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Kaç parçamız var? yüz elli yedi. Biz çevirmeye devam edelim arkadaşlar. Az kaldı. Şöyle bir beşli çevirme daha yaptım arkadaşlar. Kaç oldu? yüz altmış altı. Bir beşli çevirme daha. Hadi az kaldı. Hadi. yüz bir elmasımız kaldı arkadaşlar. Aa tamam tamam yeterli. üç e, parça daha lazım bize arkadaşlar. Şöyle bir tekli çevirdim arkadaşlar. Ya düzgün bir şey versene şuradan. beşi beşli alsana ya. Neyse. Bir beş, e, tekli daha çevirdim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. yüz yetmiş dört oldu. Yok, yüz yetmiş beş. Tam oldu, yüz yetmiş beş oldu. Bu da son çevirmemizdi arkadaşlar. O zaman gelin şu kırmızı A V M'yi de alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle şans görmedim. Vallahi bak bin beş yüz elmasa üç tane A V M çıkardık hesaba. üç tane A V M. Böyle şans olamaz. Büşra'nın hesabından daha şans oldu ya bu Kerim'in hesabı. Vay canına. Neyse. Şöyle bir S S alarak arkadaşlar iki tane A V M çıkardık buradan. Gelin şu A V M'leri kuşanalım ya arkadaşlar. Nerede A V M'ler? Bakın bakın arkadaşlar üç tane A V M. Ya böyle şans olamaz, bu nasıl bir şanstı böyle? bin beş yüz elmasa üç A V M. Böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım ben. Hem de bu ilk yeşil A V M'yi iki, ikisini de tekte attı. Önce pandaya attı, üstüne bir diğer çevirmede de diğer yeşil A V M'yi attı. Yani üstte iki A V M çıkardık arkadaşlar. Of, şunun karizmaya bak arkadaşlar. Kerim'in de hesabı bu şekildeydi arkadaşlar. Bunda da güzel bir harcama yaptık diye düşünüyorum. Öyleyse gelin diğer takipçilerin hesabına geçelim. Arkadaşlar dört kişilik çekilişte sadece bana iki kişi ulaşabildi. Bu ikisinin de doğrulamasını yaptım ve hesaplarında e, elmas harcamayı çektim arkadaşlar. Geriye kalan ikisi bana ulaşmadı. Bu yüzden onların ödüllerini de yedek kazanımcılara verdim arkadaşlar. Yedek kazanımcılardan üç kişi bana ulaştı arkadaşlar. Bu üç kişi de arkadaşlar yedeklerden birinci olan Fazile Kamış, ikinci Ayla Nisa, üçüncü de Mustafa oldu arkadaşlar. Asıl kazananlardan sadece iki kişi bana ulaşmadı. O yüzden geriye iki ödülümüz vardı arkadaşlar. Ben de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ee, bir tane çekiliş yaptım üçün arasında.
Aylan Nisa maalesef şansı burada çıkmadı arkadaşlar. Çekilişte Mustafa ile Fadile öne çıktı. Evet arkadaşlar, Mustafa'nın hesabındayım şu an, görüyorsunuz Musti. Şu anlık hazırda dört yüz on elması var arkadaşlar. Gelin biraz da biz yükleme yapalım bu hesaba. Evet arkadaşlar, yüklemeyi yaptım. Şöyle toplamda bin sekiz yüz elmasımız oldu. Şu yükleme bölümündeki yükleme kıyafetini de aldık arkadaşlar. Tamam, kıyafeti de aldık. Öyleyse gelin elmasları harcamaya başlayalım. Umarım bu hesapta Kerim ve Büşra'nın hesabı kadar şanslı olur arkadaşlar. Şöyle çarklara geldik arkadaşlar. Buradan Evo kasasına giriyorum. İlk yüz otuz beş çevirmemizi yapalım arkadaşlar. Şöyle bekliyorum arkadaşlar. Bakalım e, tekte bir şeyler atar mı? Yok, atmadı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir beşi çevirme daha yaptım arkadaşlar. Hadi bu sefer at ya. Bu sefer bir A K falan yok. Yine yok. Bir beşi çevirme daha yaptım arkadaşlar. Yine bir şey çıkmayacak galiba. Aynen, bu sefer de bir şey çıkmadı. Şöyle bir beşi çevirme daha yapalım arkadaşlar. Hadi sene Garena. Şuradan bir Evo at bize. Evo istiyoruz. Bir tekli çevirme yapalım arkadaşlar. Totem olsun. Yok. Yine bir şey yok arkadaşlar. beşi çevirmeden devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir beşi çevirme daha yaptım. Bir şey çıkacak mı? Yok. Yine bir şey çıkmadı. Şöyle bir tek çevirmeye devam edelim arkadaşlar. Hadi ya. Aha! Çıkardı. Evo Scar çıktı arkadaşlar. Tekte Evo Scar çıktı. Oy güzel. Tekte Evo Scar çıkardık arkadaşlar. Gelin geriye kalan elmasları da basalım. Belki yine şansımız döner. Şöyle bir beş çevirme yaptım arkadaşlar. Yok. Şöyle bir beş çevirme de yapalım arkadaşlar. Bakalım yine bir şey çıkacak mı? İkinci bir Evo'yu daha çıkarabilir miyiz? Şu anlık sadece bir Scar atabildik arkadaşlar. İkinci bir Evo çıkarsa güzel olur bence. Şöyle bir beş çevirme yaptım. Yok, tekli çevirme. beş çevirmeden devam ediyorum arkadaşlar. Yok, çıkmadı. Hadi şuradan bir Evo daha ver bize. Garena, şuradan bir Evo daha ver bize. Yok. Olmuyor arkadaşlar. Totem tutmuyor ya. Hadi be Garena, şuradan bir A K'yi de istiyoruz biz. Hadi A K, A K'yi de ver, A K'yi de ver. Vermiyor arkadaşlar. Şöyle bir beş çevirme daha yapalım arkadaşlar. Ya da tekliye devam edelim ya. Tekli daha iyidir. Totem olur arkadaşlar. Garena, Garena vermiyorsun bize A K'yi. Sıkıntı değil arkadaşlar. Scar da bayağı iyi, güçlü bir silahtır. Ama A K'yi de verirse tadından yenmez vallahi, güzel olur. A K'yi de vermesini isterim.
Tekli çevirmede bir şey çıkmadı arkadaşlar. dört yüz yirmi beş elmas kaldı arkadaşlar. Bunları da harcamak istemiyorum çünkü e, en son bakiyesinde dört yüz elmas vardı. Yani kendi elması vardı. O yüzden kendi elmasını kendisine bıraktım. Neyse. Gelin bakalım şu Scar'ı e, güçlendirebiliyor muyuz? Level bir şu an. Bunu level iki falan yapabiliyor muyuz? Şöyle geldim Evo silahları arkadaşlar. Yükseltebiliyor muyum? Aynen. iki seviye yapabiliyorum arkadaşlar. Şöyle yükselttim arkadaşlar Scar'ı. üç yapabiliyor muyuz? Yok. üç yapamıyoruz. Sıkıntı değil arkadaşlar. Kalan da artık Mustafa kendisi yapmaya çalışır artık. Neyse. Öyleyse gelin diğer hesaba geçelim. Şimdi de yedek kazananımız olan Fazile Kamış'ın hesabındayım arkadaşlar. Diğer adıyla Rıdvan. Bakalım bunun da şansı var mıymış yok muymuş arkadaşlar. Öyleyse gelin şöyle bir şans otomatına girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir Evo kasasında ilk beşimizi çevirelim. Umarım şanslı olur ya. Buradan da bir Evo çıkartırız inşallah. Yok. İlk de bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle bir beş daha çevirelim. Hadi be Garena, hadi be Garena. Şuradan bir Evo çıkar. Yok, yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle bir tekli çevirek arkadaşlar. Totem olsun. Yok, çıkmadı. Sıkıntı değil. Bir tekli daha çevirek. Tamam. Şimdi de beşi çevirelim arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı? Şöyle beşi çevirdim. Hadi be Garena, hadi be Garena. Üzme bizi. Şuradan bir Evo çıkar bize. Evo A K'yi ver bize. Hadi Garena, hadi, hadi beşli. Yok, yine çıkmadı. Çıkartmıyor arkadaşlar. Garena çıkartmıyor. Şöyle bir beş çevirdim arkadaşlar. Bekliyorum. Yine çıkmadı. Hadi be Garena. Şuradan bir Evo. Hadi, hadi, hadi. Ya versene şuradan bir Evo. Totem olsun arkadaşlar. Bir teklim çevirdik. Ya da boş ver arkadaşlar. beşe devam. Aha. Çıkardı. X M sekiz çıktı arkadaşlar. Evo X M sekiz. Güzel. Evo X M sekizi çıkardık arkadaşlar. Geriye dört yüz altmış altı elmas kaldı. dört yüz altmış altı elmasla ne yapabiliriz? Şu süpürgeye basıyorum arkadaşlar. Belki süpürgede şansımız çıkar. Hadi süpürge, hadi. Hadi Garena, bize şuradan bir süpürgeyi ver. Kalan elmasları da buraya harcayacak arkadaşlar. Belki burada şansımız döner. Şöyle bir otuz daha çevirdim. Hadi hadi. Lan Garena tam ucundaydı. Çıkmayacak ya. Neyse, umudumuzu ki yetirmeyecek arkadaşlar. Belki çıkartırız. Garena. Sömüreceğim mi bizi? Çıkarsana şunu. Çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle bir yüz doksan dokuz daha çevirdim. Haydi be. Buradan itibaren zaten çıkmayacak arkadaşlar. Yok be arkadaşlar, ben onu alacağım. Bu yüklemeyi arkadaşlar çekiş dışı yapıyorum. Yani kendi isteğimle hesaba yüklüyorum. Hesaba bu e, cadı süpürgesini de almak istiyorum ben. Şöyle bir yüklemeye geldim arkadaşlar. O ifadeyi almadan durmayacağım ben. Evet arkadaşlar, yine yükleme yaptım.
Ya Garena ver şunu ya. Yine çıkmadı. Sona bıraktı. yedi yüz elmas. Garena bu hesapta da bizi kaza oturttu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Cadı süpürgesini de hesaba aldık arkadaşlar. O zaman yine şu ifadeyi bir kullanalım ya. Neredeymiş bu ifade? İfade burada. Şunu bir şuraya kuşanak arkadaşlar. Nereye kuşanabiliriz bunu? Şu en köşeye kuşanak arkadaşlar. En köşe iyidir. Gel şunu bir oyunda deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosyal adaya geldik. Burada denemek istiyorum. Lan kim attı buz? Şuradan bir uzaklaşacak arkadaşlar. Uzakta denemek istiyorum ifadeyi. Tamam, geldik buraya arkadaşlar. Şöyle basıyorum ifadeye. He. Pek de bir özelliği yokmuş ya. Keşke almayaydım bunu. Vallahi üzüldüm ya. Bir de en sona attı ifadeyi. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun. Yine de güzel ifade arkadaşlar. Koşu ifadesi. Şöyle hayretli hayretli süpürgeyle havada uçuyoruz arkadaşlar. İfade bu şekilde. Bu hesaba da bir X M sekiz ve bu cadı süpürgesini alabildik arkadaşlar. Kerim'le Büşra'nın hesabı bayağı şanslıydı da bu son iki hesap şanssızdı arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Herkesin şansına göre arkadaşlar. Diğer çekilişlere de katılmanızı isterim arkadaşlar. Muhakkak diğer çekilişlere de katılın. Böylece sizin de şansınız çıkar da sizin de hesabınıza şu şekilde elmas harcamalar yaparım arkadaşlar. Gelecek diğer çekilişlerden de haberdar olmak istiyorsanız muhakkak benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Abone olun ve bildirimleri açın. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.